Bak Allah aşkına bir şey diyeceğim.
Sırada en iyi Twitch influencer'ı
Bir şey diyeceğim bu arada ya. Ya şöyle bir şey var. Bak gördünüz değil mi? Konuşmalar şeyler. Bak şimdi olaya bak.
ödülü var. Evet. Ben de kendisini zevkle ve keyifle takip ediyorum. Çok beğeniyorum kendisini. Kendisi çok iyi biri.
Estağfurullah. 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 Estağfurullah.
Alkışlarınız en iyi Twitch influencer'ı, kendine müzisyen Kemalcan Parlak için.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
İşte bu geldi. Çok iyi geldi.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Hoş geldin kardeşim.
Selamlar abi.
Tebrik ederim.
Merhabalar.
Buyur.
Çok çok teşekkür ederim.
Jilet.
Inflow Awards yılın en iyi Twitch influencer'ı oldun. Ama bir ödül al eline, o ödül şey, o, o anı yaşamayacak mısın?
Çok çok teşekkürler. Şimdi görmemiş gibi olmasın diye yani ilk ödül şimdi burada Inflow'da şey yapıyor falan derler. Şöyle bir poz vereyim.
<laughs> Hemen bozduk. <laughs> Elini alınca hemen bozdun ama.
Aynen.
Evet. <laughs> Evet, bir ödül konuşması hazırlamadın mı mesela?
Göbeğe bak mı? Ya
Çünkü ödül kıyafeti giymişsin.
Haz hazırladım gibi. Evet, bu da zor oldu. Genelde zaten
tek el de cebe gidiyor. Bunu giyince bende otomatik öyle bir şey var arkadaşlar. Tek el böyle cebe gidiyor, anladın mı? <laughs> Oğlum pantolon giydim lan, bilmiyorum ki. Nasıl durulur bilmiyorum ki pantolonla. Ceketle nasıl durulur bilmiyorum ki. O ben hep görüyorum fotolarda böyle bir el cepte oluyor. Ben de öyle takıldım yani. Hani anladın mı? Bilmiyorum bilmiyorum.
eşofman giyinen senin programa da eşofmanla gelmişim.
Eşofmanla gelmiştir.
Millet laf etmiş.
<laughs>
<laughs> Lan ilk kez T V'ye çıkıyorsun böyle mi çıkılır falan diye.
İnsan bir özel ama önce çok doğallık. Ben de eşofmanlaydım orada. Şimdi şimdi de bir tık fazla mı şıksın acaba?
Evet, doğru. Bilmem, şimdi öyle baktım yani. Zaten iki saat şey anlamını araştırdım. Casual falan demişler. Ne oluyor? <laughs> Smart
Kemal Bey smart casual giyineceğiniz demişler. Baba smart'a ayrı araştır. Casual'a smart yazıyorum araba çıkıyor. Casual yazıyorum apayrı bir şey çıkıyor. İkisini birleştiriyorum daha apayrı bir şey çıkıyor. Tam da yani onu da şey yapamadık yani. En son bizim kızlar yardımcı oldu neyse ki.
casual ne oluyor falan diye.
Smart casual.
Yani Google'dan çözdüm yani. Ee, şöyle öncelikle bir ödül
Bak şimdi şurada
Tabii tabii tabii
konuşması yapayım hocam.
<laughs>
tabii tabii.
Ee, bu ödülü bana layık gördüğünüz için çok çok teşekkür ederim. Bu, bunun olması lazım abi herhalde.
on numara giriş.
Ben çok izledim çünkü.
Tabii onu.
Konuşmalara baktım genel.
<laughs> O vardır.
Akıllı.
Ee, her Twitch yayıncısının içerisinde bence ardında bir samimiyet var.
Bak güzel bir replik de.
Kimsenin bu samimiyeti kaybetmemesi adına ee, deyip
Güzel. Tak gitti cümle gitti burada bak.
her yayınımın sonunda
Gördüğüm
Ya insanlar ödülü nasıl almış, neler konuşmuş. Yani şurada var ya, hani bir sürü böyle, hani tam rezillik burada ya. Neye döndü muhabbet, nereye döndü bak.
en iyi girişlerden biriydi.
<laughs> dur başka bir yerden toplayayım mı?
Çıkışı olmayan <laughs> yani.
Bir dakika.
Bir çıksaydın çok iyi girişti.
Daha doğru.
Her
Sahneye aldık bak, yine sahneye oynadık, gördünüz mü bak.
Şuradan da mesela alabilirim.
He.
Her Ee, Twitch yayıncısının ardında, ya bunu evde çok güzel yazdım.
Bir samimiyet vardır. Güzel. Bak cümleyi ben bile unutmadım öyle.
Evet. Ardında güzel bir samimiyet vardır.
Bak şimdi Eser abi dönüyor, o da rezil oluyor.
Evet.
Bak Eser abi de rezil ediyorum. <laughs>
Evet. Her Twitch yayıncısının ardında güzel bir samimiyet vardır. O samimiyet bizden size, sizden bize, <laughs>
O samimiyet sonra hep birlikte hepimize ilgili.
nesilden nesile.
Ya bu biraz şey durum abi. Bunu e, senin programda da konuşmuştuk. E, önceden bu şey vardı işte.
Evet toparlıyorum oğlum, canlı yayın oğlum. Pa, canlı yayın bak şimdi pa, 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 toparlayacağız şimdi.
İnternet kafelerde o abiler vardı. İyi oyun oynarlardı ya da komik oynarlardı. Çevresinde de küçük çocuklar böyle toplanıp o ne güzel oynuyor falan muhabbet dönerdi hep. Şimdi zaman geçtikçe, teknoloji geliştikçe aslında oradaki abiler, ablalar, e, yetenekli insanlar, komik insanlar Twitch yayıncılarına büründü. Ve artık yüz binlerce, milyonlarca kişi izliyor. Ee, çok çok enteresan bir duygu. Ben de o çocuklardan birisiydim. Şimdi orada bilgisayar başında oturup eğlendiren kişi oldum.
Eee?
Bu da benim için çok çok değerli.
Çok güzel.
Şimdi bunun ödülünü alıyorum. Bu platformu geliştiren, yayıncılığı geliştiren herkes adına ödülü almış olayım o zaman.
Bravo be. Vallahi çıktın cümleden.
Oldu değil mi? Oradaki...
Vallahi <laughs> çok da güzel oldu.
Aynen.
Harika oldu.
Kıvırdık kıvırdık kıvırdık.
Ya çok güzel bir şey söyledin. Yani bu internet kafede büyüyen abilerden biriydim ben de.
Bak bizimki neye döndü? To- şeye döndü oğlum bu talk show. Durduk, masaya yaslandık. Sohbette <laughs> akıyor. Yani şöyle bir şeyi nasıl bu ödül törenini biz Twitch yayınına nasıl dönüştürdük anladın mı? Bu da ayrı bir şey yani.
Ya o yüzden de Twitch'i çok yakından takip ediyorum.
Evet.
Eser abi de.
Gerçekten ben de evde mesela açıyorum seni. Bir yandan ben de oyun oynuyorum. Senin oyun oynayışının böyle sanki beraber oynuyormuşuz hissi oluyor.
Oğlum Eser abi çok izliyormuş lan. Kaç tane bir şey değil mi? Kaç tane yayınımızı orada şey yaptı. O dansöz yayınları şu bu. Yani adam biliyor bayağı, izliyor. Harbiden yani.
Çok garip, çok sıcak bir ilişkisi var Twitch'in ya.
Evet, enteresan bir havası var. Daha böyle ya ilk giren hiç bir çözemiyor. Ne oluyor burada diye giriyor aslında.
Tabii. Çünkü jargonu kendine ait bir
Belki şu anda da izliyordur.
Evet, anlamsız geliyor, şey geliyor, o işte donation ayrı bir anlamsız geliyor.
jargonu var. Hmm.
Abone olmak neden hani YouTube'la böyle kıyaslandığında falan.
Hı hı.
Ya da her şey canlı mı? Mesela çünkü şey de mesela bizde bir <clears throat> sorun ya böyle. İşte kaç izleniyorsun? yetmiş bin, aslında yetmiş bin kişi canlı olarak izliyor ya da işte altmış bin.
Hı.
Ama mesela şeyi tam olarak oturtamıyor. YouTube'da video iki milyon izleniyor ya. Mesela çok azmış gibi geliyor falan böyle.
Ne?
Ama mesela tabii.
Evet, onları kıyasladığında bir garip oluyor. Halbuki yetmiş bin canlı inanılmaz bir rakam.
Aynen, çünkü dört saate baktığında bir milyon izlenmiş oluyor. Yani canlı izlenme aynen öyle bir milyon olmuş
Evet, giren çıkan. Hı.
Biz bayağı talk show'a döndü fark etti.
oluyor. E tabii yavaş yavaş herkes böyle <laughs> görüyor. Gördüğünüz gibi de buralarda da artık Inflow gibi bir yerde de en iyi Twitch influencer diye bir kategori de var artık.
Peki diğer Twitch'çileri geçip ödül alman, mesela sen sonuçta Ferit'i izleyerek ve Çene'yi izleyerek büyümüş bir insansın.
Evet.
O alamadı, sen aldın.
Burada ne laf mı atalım? <laughs> Yani
Yani ben Twitch dünyasını biraz karışsın
Ya koca ödül töreni bak neye dönüyor Allah'ım yarabbim. Ya her mi girdi?
Oğlum seni şopla koymuşlar ya oraya.
Beni şokla koymamış olabilirler mi Cyber? Belki arka planı green screen'dir de eklemişlerdir mesela. Hani arka planın gerçek olup benim green screen olmam biraz daha mantıksız gelmiyor mu?
Siktir lan. Böyle bir teknolojim var. He, bütün be- binayı senin ar- sen oradasın, bütün binayı arkana koydular.
<laughs> He doğru, beni koymak daha kolay değil mi sana göre? <laughs>
Evet.
istiyorum.
şöyle e, Twitch'te şöyle bir şey var.
Sen şopla koymuş. Oğlum ödül de sakin ol.
Boynuz kulağı hızlıca geçer mi?
Sen ısırdın mı onu, aldın mı eve, gidiyor mu?
<laughs> Öyle mi? Nedir yani?
Yani aslında şimdi başarı olarak baktığımızda onlar da hala çok fazla izleniyor Twitch'te. İşte Wtcn, Jahrein, Elraenn, Pqueen, yani onlar da, yani o bir başkalıktan da değil herhalde.
Ama sen bir başka mısın? <laughs> Hep zora sokuyor.
O izleyici o yıl <laughs> izleyici o yıl bir şey seçiyor abi. Mesela yani bir farklılık seçiyor. Bizim işte
Mesela bunu harbiden konuşalım lan. Ne oluyor da mesela? Çünkü istatistik dediğimiz şey izleyiciler için apayrı bir yerde oluyor. İşte kalitesi apayrı bir yerde oluyor. Komedisi apayrı bir yerde oluyor. Gamerlığı apayrı bir yerde oluyor. Mesela oradaki algımız ama tamam da mesela oradaki algımız neye göre değişiyor yıllık olarak?
E bizde hepsi var.
Çünkü bariz artık belli. Atıyorum e, hani bir kere mesela adam yayın açsın işte yirmi bin izlensin, yayıncı olarak kabul edilmiyor. YouTube'dan gelmiş biri mesela. Yayın açsın işte izlensin elli bin, yayıncı denmiyor ona. Hani açtı zaten sıkılır falan diye bakıyor mesela. E seviyoruz mu? <laughs> Eyvallah eyvallah.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Mesela oyuncuyu da neye göre? Hani gamer dedin ya, neye göre?
İşte evet mesela çok böyle bir de biz kendi içimizde kendi içimizde çok değişiyor yani.
Mesela e-sporcu ayrı, hikayeli oyun oynayan da ayrı.
Yayıncılar arasında bile deli gibi değişiyor.
Evet. Mesela ben Ark oynuyorum. Ne hikayeli ne şey, anladın mı? Bu ben gamer mıyım?
E, harbiden bu arada deli gibi değişiyor yani. Ya da işte bizim mesela bizim Erik Dalı Gaming yayınları gerçekten gaming yayınları mı mesela? <laughs> Yoksa böyle daha komedi hani içerik ağırlıklı yürüyen bir şey mi falan böyle.
O değil, o değil, o değil de.
Hani o, o enteresan ya da insanların böyle mesela buradaki ünlülük de farklı bir ünlülük. Onun hep farkındayım. Mesela dışarıdayken çünkü başka bir ünlüye eşdeğer, yani buradaki en ünlü adamlarla işte diğer platformdaki ünlü adamları kıyasladığında yan yana geldiğimizde izleyici hep bize biraz daha samimi davranıyor. Çünkü burada yani şu an bile mesela iki saattir yayındayım, anladın mı? Vır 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 konuşuyorum. Burada ne oluyor ne bitiyor görüyorsunuz. E bu yayın yedi saat sürecek, yine aynı şekilde görüyorsunuz. Anladın mı? altı saat sürüyor, beş saat sürüyor, hepsini görüyorsunuz. E, buradaki biraz daha hani samimiyetle ilerleyen bir şey olduğu için ondan dolayı dışarıdaki etkimiz de daha farklı. Daha böyle zaten hep böyle tanışıyormuş gibi yaklaşıyoruz birbirimize. Çoktandır tanışıyoruz zaten gibi bir muhabbet oluyor yani. yirmi dört yirmi dört yazanlar kes ulan.
Bak bu çok cool oluyor da işte bak tam Space'e basıp başlasa işte o, o an inanılmaz iyi oluyor da o da yayıncılığın şeyleri yani.
Müzik yayınları olabilir ya da o banlandım dönüşünden etkilenmiş olabilir. Yani o yıl bir şovunu bir tık daha fazla yaptıysan.
Evet, bence sen bu sene eee, dansöz farkıyla kazandın, ben sana söyleyeyim. <laughs> Gerçekten Twitch'te yaptığın banlandıktan sonraki geri dönüşün, fasıl ekibi ve dansöz, dansözle giriş çok yaratıcıydı bence de.
Evet.
Çok güzeldi.
Enteresan. Ya ben şey gibi orayı hayal ettim işte. Ya
Ödül töreni bak, ödül töreni ha hala. Arkadaşlar ödül töreni. <laughs> Muhabbet sardı akıyor ama yani şurada bir saat versinler konuşalım yani öyle bir
bir hafta bir de tam pandemi süreci, yasaklar var. Bir hafta evde yani çok sıkılacağım ve böyle bunalacağım artık ve tam ban yedim.
Hmm.
Tam da yayın açıp hani her şeyin böyle insanlarla paylaşıyor.
Girdik.
Hani herkes evinde çünkü.
Hazır bütün kurgun, yayının belli.
Tabii her şey de hazır aynen. Ee,
FIFA vardı ya.
Neden ban yedin orada?
Ali Biçim ve Mesut Can Tomay yüzünden yedim. Yani ana sebepleri de o iki adam. Buna da çok üzüldüm. <laughs>
<laughs> Onların videosunu izledin diye mi oldu?
Aynen, onların bir kışkırtma videosu vardı.
Ne?
Onu izledim. Onun içinde de Twitch'e uygunsuz, yani YouTube'da bir sorun olmayan Twitch'te sıkıntı olan bir şey vardı.
Hayır, kurgu kurgu dediği şu Eser abinin orada anlattığı şey şu. Kurgu dediği mesela şu da aslında onlar için o kurgu düzeninde ya, FIFA yayınları yapacaktık. Paket almıştım. İşte satın alacağım, paket açılımı yapacağız. Hani ondan sonrası o aşama. Ama bir plan programı var, anladın mı? Olayın bir girişi, yayına girişin var yani. Anlatabiliyor muyum?
Son bir yıldaki tek programımız olabilir bu arada arkadaşlar. Bak geçen gün gaming yayını Erik Dalı Gaming dedi. Oyun saydı, Gang Beast dedi, Pummel Party dedi, Party Panic dedi. Hepsinde de bir tek Tower Unite demedi, onu oynattı bizi. Biz milyon tane oyun indirdik ama bak.
Vallahi o işte enteresan. O mesela o yayıncılığın şeyi işte doğaçlama baba. Bilmiyorsun ki. Ben şimdi üç saat önce Cyber'ı
Doğaçlamanı siktirtme bana. Vermintide iki aldırdın oynayacağız diye iki yıl yattı. İade de edemedim ben oyunu. Oyunda var bir saatim, o da server'a beş kişi giriliyor mu diye araştırırken.
Cyber'cığım bak bu olay psikolojik bir olay. Benim şimdi üç saat önceki Kemal'le senle konuşan üç saat sonraki biri olabilir mi ya?
elli liram ver lan.
Benim burada belki modum yükseldi başka bir şey diyorum.
elli liram ver.
Modum düştü başka bir şey diyeceğim. Anladın mı? Olabilir mi ya?
Baba benim elli liram verir misin?
Ne elli lirası lan?
Böyle, böyle o ses tonunu öyle yaptı ya, izle ya. Ucunda ben vereceğim kesin elli lira, sen izle.
<laughs>
Ben biliyorum bu.
Sana bugün bir oyun göstereceğim satın almalık. Birazdan dur göstereceğim.
Ondan dolayı ban yedim. Ondan sonra ben de şey gibi.
Ali Can'la Mesut Can Tomay'a atsaydın suçu olmuyor değil mi? İzlemeyecektin, orada oluyor.
Yo, attım zaten. O ban yayınından açıldıktan bir hafta sonra falan da onlarla bir talk show yaptık benim kanalda.
Attın. Talk show. Ha, yine parasını çıkardı.
Tabii. Tabii.
O <laughs> zararı çıkardı, mükemmel.
<laughs> Bir haftanın tüm zararını çıkardım. <laughs>
Süper. Yani şimdi dediğin gibi şimdi de senin yanında oturan çocuklar var. Ee, yani oturan çocuklar değil, seni izleyen ve e, örnek alan çocuklar var.
Evet.
Ne diyeceksin? İyi bir Twitch yayıncısı olmak isteyenlere ne diyeceksin buradan?
Ee, ben hep
<laughs> <laughs> Quesco hiç sorma. Siz niye talk show yapıyorsunuz oğlum diyor. Bilmiyorum ki çok. <laughs> Bilmiyorum yani, bilmiyorum. Hani gitti yani, anladın mı olay?
Böyle ilk başta dediğim gibi yani en büyük bu olayın çünkü canlı olduğu için sürekli ilk başta samimiyetten geçtiğini düşünüyorum. Ee, kadın erkek ya da işte yaşlı genç fark etmiyor. Herkes ilk başta o yani yedi saat boyunca dinlediği adamın gerçek yüzünü görme durumu hep var ya, bizde şey gibi yok yani.
Evet.
Hani edit, cut falan
İyi dinleyin burayı.
Evet.
burayı kesik yok. Bir şey söyledim ve gitti.
İyi dinleyin.
Gitti.
Bitti o saatten sonra.
Ha.
Ee, ondan dolayı genelde hani gerçekten nasıl düşünüyorsanız hangi konuda o düşünceleri tam olarak dile getirmek çok önemli. Çünkü her düşüncenin bir alıcısı da var aslında. Yani boşuna bir yıl boyunca öyle davranıp bir yıl sonunda öyle olduğunu anlamadıklarında çok daha kötü olabiliyor.
Evet.
Bam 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 bam.
Hep doğallık çok önemli. Ve onun yanında da ikinci olay bence tamamen content, içerik diyebiliriz.
Eee?
Yani ne kadar çok içerik çıkarıp çalışınca bu platformda öyle ya da böyle emeğinin karşılığını alıyorsun yani.
Evet, canlı yayın açtım, haydi gelsin izleyenler diye bir şey yok.
Tabii aynen.
Aslında arkasında bir e, editör çalışması da bir ekip
Evet. Büyük ekip işi aynen.
Çok güzel bir örnek, hemen lafını bölüyorum, özür dilerim Eser abiciğim. Ee, Çağrı ve ekibinin son zamanlardaki içerikleri ve yükselişi. Anladınız mı mesela? Mesela orada yapılan içerikler, kontentler. Bizim ilk Twitch'e girdiğimizde oradaki soundpad'ler, ilk Twitch'e girdiğimizde I R L'i, müziği ayrı bir şekilde değerlenip kullanıp e, orada yaptığımız içerikler mesela. Yani bugünkü I R L'e bir aslında hepsi kapı gibi bir şey. Yani bir yol gibi bir şey. Ama şimdi ben bundan iki yıl önce onu yaptığım için üç yıl önce laf yiyordum. İnsanlar beni sevmiyordu. Ama mesela bugün herkes böyle zaten bir yayının bir parçası, bir içeriği oldu. Mesela şivesi, komedisi, R P'si, yani bana kızılan her şey ertesi yıllarda ya da aylarda oynanan ve hatta meta olan şey oldu.
Ha.
Fark ettiyseniz.
Hatta I R L yoktu değil mi Twitch'te? Sonradan I R L getirdiler.
Yoktu oğlum. Yoktu tabii ki de. Tabii ki de yoktu. Yani e, buradaki olay biraz da şu yani. Bu da yeni yayıncılar için. Hiçbir şey yapmaktan korkmayın. Kafanızda ne içerikler varsa, kim ne diyorsa, e, tabii belli sınırlar, yine ban sınırları e, ya da değerleri hani kaybetmeden, milli, dini e, değerleri de kaybetmeden belli içerikleri herkes yapsın. O sıralar laf eden etsin. E, emin olun ben size e, burada örneğini veriyorum, sözünü de veriyorum. E, o laf edenler iki yıl sonra sizin yaptığınız şeyleri yapıyor olacaklar. Bir de e, biz daha iyisini yapıyoruz diye övünüyor olmaya çalışacaklar yani. Bunu da söyleyeyim. E, birebir yaşadığım için bir, bu örneği verebiliyorum arkadaşlar. Oğlum.
He, daha iyi arka oynayan varsa çıksın meydana. Gaza geldim.
Ya bu şimdi öyle bir şey değil. Şimdi şey gibi algılanmasın böyle. Benim hep düşüncem buydu. O zamanlar da bunu söylüyordum. Bugün de bunu söylüyorum. Ondan dolayı şimdi şimdi böyle konuşuyor falan gibi algılanmasın. Ee, insanlar hep böyle e, farklı düşüncelerimi, içimdeki güzel düşünceleri ve birleştiriciliği biraz biraz daha böyle köşesizliğe vurup aslında ona giden lafları hiçbir zaman almadılar üstüne. Ama bu saatten sonra bence yavaştan herkesin e, kendi üzerine biraz da bir şeyler alınması lazım diye düşünüyorum. E, bu platformu geliştirmek için. Hey, mama mikrofon. Devam.
<laughs> Bu diss Eray'a mıydı?
Bir şey de var.
Eray'dı bu.
Aynen öyle.
Evet sevgili dostlar, en iyi Twitch influencer'ı Smart Casual kıyafetiyle Kemal Can Parlak işte alkışlarınızla
Oo, güzel bir foto var burada bak.
buraya. Ne, yap- ne yapacaksın şimdi?
Ne, ne yapacağım buraya?
Bilmiyorum. Buradan gel.
Dans gösterisi mi? <laughs>
<laughs> Şimdi burada bizlere mükemmel şovunu yapacak. Çünkü bu kıyafet bir şov istiyor. Buyur. <laughs> Lütfen. Hayır şey yapacaktım. Şimdi gönderiyoruz diyecektim de kabalık olacak diye orada bir tereddüt ettim. İşte sevgili izleyenler, bu yıl Twitch'in
Ben de burada ikilemde kaldım. Ulan iki Michael Jackson hareketi dönsem mi diye düşündüm. Sonra dedim bir ortama baktım baba. Dedim bir kere de Kemal tut ya. Bir kere de tut yani. Onu her yerde yaparsın da bir kere de adam desinler. <laughs> Çevre biraz ciddiydi, anladınız. Herkes de bakıyor böyle. Aa Kemal kendimiz sen falan o muymuş falan diye böyle. <laughs> Evden de çıktığımız yok, günde sekiz saat yayın.
<laughs> Beni niye çağırmadılar bu ödül törenine?
Diğer influencerlar gibi de değil, anladın mı? Yarım saat videoyu çek, gerisinde takılalım gibi bir şey de yok yani. Burada yedi saat yayın yapıyoruz. Ertesi gün oluyor, dışarıda çıkamıyorsun. Yorgunsun falan böyle. Adam derken arkadaşlar sözde yani hani. Hani öyle dene adam denir yani. Yoksa biliyorsunuz bu konuda birebir görüşlerimi. <laughs>
en iyi influencer'ı Kemal Can Parlak. Alkışlar ona gelsin.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Başarısı daim olsun kardeşim.
Çok çok teşekkürler. Çok çok sağ olun.
Bravo. Tebrik ediyorum.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak. Twitch'te görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bir ay sonra oradayım.
Geliyorsun değil mi sen?
Geliyorum, geliyorum Twitch.
Harbiden bekliyoruz bak.
Vallahi geliyorum.
Tamam. Tamam abi.
Çok güzel içeriklerim var.
Okey.
Hazır ol. Ama
Oyunlar benden abi.
Eser abi oyunlar benden diyorum ya. Ya acaba düşünüyorum ya, o şeyde olmamalı mıydı böyle bir insan o popülerlikle <laughs> falan böyle. Hani onu deme hakkımı kendimde görüyorum bazen, anladın mı? <laughs> Hala konuşuyorum bak, giderken bile konuşuyoruz bak. Bak giderken bile devam ediyor bak muhabbet.
kendine çok iyi bak.
Çok teşekkür ederim.
Twitch'te görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bir ay sonra oradayım.
Geliyorsun değil mi sen?
Geliyorum, geliyorum Twitch.
Harbiden bekliyoruz bak.
Vallahi geliyorum.
Tamam. Tamam abi.
Çok güzel içeriklerim var.
Okey.
Hazır ol. Ama ce- ceketi ödünç ver bana bir hafta <laughs> yayında giyeyim.
Oyunlar benden abi.
<laughs>
Evet, selamlar. Bu ödülü bana layık gördüğünüz için çok çok teşekkür ediyorum.
He bak burada yapmıştı bu konuşmayı bak.
Tüm jüri ve tüm izleyicilerime. Her zaman dediğimiz gibi her başarılı yayıncının ardında bir samimiyet vardır.
Buydu.
Kimsenin bu samimiyeti kaybetmemesi dileğiyle diyor. Her yayın sonunda bitirişim gibi. Özellikle değerli zamanınızı bana ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum.
Değerli.